Aynalara baktık, biraz sağa yakın dümdüz hızla gidiyoruz. Yapmamızı istediğim tek şey sadece debriyaja basıp direksiyonu atmak, tutmak, devam etmek. Bakın direksiyonu sert attı. Gördünüz mü? Araç kendi ekseninin etrafında dönüyor. Esas espri o zaten. Bu işin tadı da o. Aynalara baktık, biraz sağa yakın dümdüz hızla gidiyoruz. Yapmamızı istediğim tek şey sadece debriyaja basıp direksiyonu atmak, tutmak, devam etmek. Bakın direksiyonu sert attı. Gördünüz mü? Araç kendi ekseninin etrafında dönüyor. Esas espri o zaten. Bu işin tadı da o. Aynalara baktık, biraz sağa yakın dümdüz hızla gidiyoruz. Yapmamızı istediğim tek şey sadece debriyaja basıp direksiyonu atmak.